Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Tam Adana T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Arda Özünaldım. Adana Valisi Süleyman Elban bir geri dönüşüm fabrikasına çıkıp civara sıçrayan yangına ilişkin konuştu.
Bu geri dönüşümcüler sitemizdeki bir iş yerinde, sebebini daha sonra belirlenecek zannediyorum. Bir yangın başlıyor. Başlayan yangın kısa süre içerisindeki yan taraftaki iş yerlerine de sirayet ediyor. Arada bir tane kolonya tesisi var. Kolonya tesisindeki uçucu ve alkol olan tanklar patlayınca tabii yangının diğer iş yerlerine sıçraması çok hızlanıyor. Yangına müdahale ediliyor. Henüz kontrol altına aldık diyemeyiz. Ancak yangının yan iş yerlerine ve diğer yerlere sıçrama ihtimali biraz daha azaldı. Tek sevindirici taraf bir can kaybımız ya da yaralının olmaması. Şu an için yangından etkilenen iş yeri sayısı on sekiz. Arkadaşlarımız büyük bir gayretle olaya müdahale etmeye çalışıyorlar.
Tam Adana T V, Büyük Kırım Genç Esnaflar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Murat Oduncu ve yönetimini ziyaret etti. Başkan Oduncu, genç esnafların sorunlarını ve sıkıntılarını dinledi, genç esnafların her zaman yanında olduklarını ifade etti. AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaçlı'nın yönetim kurulunda görev almak isteyen partililere yaptığı çağrıya büyük talep olduğu öğrenildi. Yönetimde yer almak isteyenlerin akın akın gelerek başvuru yaptığı ifade edildi. Gülaçlı, geçtiğimiz günlerde yaptığı çağrıyla parti yönetimine girmek isteyen partilileri il başkanlığına davet etmişti. Gülaçlı yönetimde yer almak isteyen kişi sayısı oldukça fazla. Bu hafta içinde yeni yönetim kurulunun belirleneceği konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi K İ T Komisyonu üyesi Orhan Sümer, öğretmenlere her sene eğitim öğretim yılı başına verilen kırtasiye yardımıyla ilgili eleştirilerini gündeme taşıdı. Sümer, yedinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri bir Ağustos tarihi itibariyle başlıyor. Öğretmenlerimiz yetkililerin bu konu hakkında olumlu adım atmasını bekliyor. Bu tutar gerçek enflasyon oranı baz alınarak en az yüzde kırk, yüzde elli arttırılmalıdır. Ancak o zaman öğretmenlerimiz bir nebze yara sarabilir, dedi. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, aşurenin birlik, beraberlik ve kardeşlik olduğunu belirterek Türkiye'de seksen beş milyon insanın tüm farklılıklarıyla birlikte kardeşçe yaşamaya devam edeceğini söyledi. Başkan Soner Çetin, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Adana Şubesi'nce yüzüncü yıl Cemevi'nde düzenlenen aşure etkinliğine katıldı. Burada yaptığı konuşmada dostluk, barış ve kardeşlik mesajları veren Başkan Soner Çetin, yas-ı matem ayı olan Muharrem'le birlikte tutulan oruçların ve yapılan ibadetlerin kabul olmasını diledi. Çukurova Üniversitesi Çocuk İyilik Merkezi ile Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı güçlerini birleştirerek Antakya'da ortak hizmet birimini açtı. Profesör Doktor Tuncel, depremden dolayı uzuv kaybı yaşayan ve çocuk protez nokta org web sitesi üzerinden merkeze başvuru yapan depremzedelerin Çocuk İyilik Merkezi'nin her türlü imkanından yararlanması için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Çocuklarımız bizim göz bebeğimiz, geleceğimiz, onların umudu olmaya devam edeceğiz, dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, ekonomik kriz ve yüksek enflasyon ortamında geliri giderini karşılamayan vatandaşın ağır zamlar ve vergi artışları ile sefalete sürüklendiğini söyledi. Maaşı yetmeyen vatandaşın sürekli bankalara borçlandığını kaydeden Bulut, vatandaşların bankalar ve finans kuruluşlarına olan bireysel kredi kartı borç bakiyesi yirmi bir on sekiz Temmuz haftasında kırk üç virgül sekiz milyar lira artarak iki trilyon üç yüz milyar lirayı aştı dedi. Bulut, fedakarlık yapan neden hep vatandaş oluyor da müteahhitler olmuyor, neden hep ezilen dar gelirli oluyor diye çıkış yaptı.
Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, Yüreğir Millet Bahçesi içinde kurulan Adana Gastronomi Merkezi, Yöresel Ürünleri ve El Sanatları Merkezi için kadın kooperatiflerle yapılan imza töreninde konuştu. Başkan Kocaispir, üreten kadınların da desteğiyle Yüreğir'in yerli ve yabancı turistler için yeni bir cazibe merkezi olacağını söyledi. Yüreğir Belediyesi'nin Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Çukurova Kalkınma Ajansı işbirliği ile Yüreğir Millet Bahçesi'nde hayata geçirdiği Adana Yöresel Ürünler ve Mutfak Sanatları Merkezi, Adana'nın yerel ve geleneksel mutfak kültürüyle zenginliklerini ziyaretçilerin beğenisine sunacak. Konferans Ligi'ne ikinci eleme turunda mücadele etmeye başlayan temsilcimiz Yukatel Adana Demirspor, Romanya ekibi Cluj'la karşılaşmış, bir bir ve iki birlik skorlarla adını bir üst tura yazdırmayı başarmıştı. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Adana Demirspor'un üçüncü eleme turu maçlarına çıkacağı UEFA Konferans Ligi elemelerindeki playoff turu kurası çekildi. Yukatel Adana Demirspor'un playoff turundaki rakibi kaybedeni Olympiakos Genk oldu. Tam Adana T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.